Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir açma tarifim var. Dışı pul pul, içi yumuşacık, harika harika ötesi bir açma arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum ve iyi seyirler diliyorum. Kabımın içerisine 5,5 su bardağı unumu alarak başlıyorum. Şöyle orta kısmını açıyorum. İçerisine 1 çay kaşığı tuz atıyorum. 2 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Şöyle bir paket instant maya ekliyorum. Kuru malzemelerimi şöyle karıştırıyorum. 2 bardak ılık suyumu ekleyerek yoğurma işlemine başlıyorum. Hamurum kendini toparladı ve hazır arkadaşlar. Şimdi bezeleri ayıralım. İki parçaya bölüyorum arkadaşlar. Daha sonra yuvarlayarak şöyle bir borcam kabımızın içerisine yerleştiriyorum. Evet, bakın gördüğünüz gibi bu şekilde hazırladım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra üzerine bir poşet ile şöyle kapatarak 30 dakika kadar dinlendirmeye bırakıyorum. Çok ince bir şekilde açıyoruz arkadaşlar. İçerisine dilediğiniz malzeme ekleyebilirsiniz. Üstüne atıyorum ve yavaşça rulo halinde sarıyorum.
Evet, bu şekilde sardıktan sonra şu uç kısmını açıyorum ve diğer ucunu içine geçirerek açmamı hazır ediyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi yağlı kağıt koydum tepsimin içerisine, bu şekilde yerleştiriyorum. Evet, açmalarım hazır arkadaşlar. Yaklaşık 10 dakikada tepsi mayasında bıraktım. Şimdi üzerine yumurta sarısını da sürerek açmalarımızı hazır edelim. Çok kolay ve çok güzel olan bu açma tarifini denemenizi tavsiye ediyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İçi yumuşacık, dışı pul pul dökülen açma tarifimiz. Evet, yumurta sarılarımızı sürdükten sonra şimdi önceden ısıttığımız 200 derecelik fırınımızda yaklaşık 30 dakika kadar pişirmeye veriyorum arkadaşlar. Siz de kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Fırından fırına değişkenlik gösterebilir. Açmalarım pişti arkadaşlar. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Fırından alayım. Evet, harika, şahane görünüyor arkadaşlar. Şöyle sizlere yakından göstereyim. Sıcaklığı da geçtikten sonra sizlere şöyle göstermek istiyorum. Bakın alt kısmı bu şekilde. Şimdi şöyle yumuşaklığını göstereyim. Şöyle iç dokusunu da göstererek videomu tamamlayayım arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın.